Merhaba sevgili sinema severler. Bugün karşınızda Hollywood'un ünlü yıldızı Brad Pitt var. Peki bu yakışıklı aktörün özel hayatı nasıl şekilleniyor? Hadi birlikte keşfedelim. Brad Pitt, toplamda iki kez evlendi. İlki, iki bin ila iki bin beş yılları arasında Jennifer Aniston ile, ikincisi ise iki bin on dört ila iki bin on dokuz yılları arasında Angelina Jolie ile gerçekleşti. Aile kurma konusunda oldukça hareketliydi. Angelina Jolie ile birlikte tam altı çocukları oldu: Maddox, Pax, Zahara, Shiloh ve ikizler Knox ile Vivienne. Peki, çocuklarıyla ilişkisi nasıl? Boşanmanın ardından, Pitt'in çocuklarıyla olan bağları, özellikle büyüklerle, büyük ölçüde uzaklaşmış durumda. Yalnızca en küçükleri olan ikizlerle zaman zaman bir araya geldiği belirtiliyor. Şu sıralar romantik hayatında da yeni bir sayfa var. Brad Pitt, takı tasarımcısı Inste Ramon ile ciddi bir birliktelik sürdürüyor, henüz evlilik planları bulunmuyor.